iPhone S E dördün çıkmasına çok daha var. Yani uzun bir süre var önümüzde ama elimizde belli bir tarih var. Onu da birazdan paylaşacağım. Sonuç olarak iPhone S E iki bin yirmi ikinin çıkış tarihine bakacak olursak çok daha yeni bir telefon ve bunun bir varyantının, yani yeni bir versiyonunun gelmesine az önce dediğim gibi daha çok var. Yani sonuç itibariyle iPhone S E dördün ne zaman çıkacağını söylemek çok zor. Ama sonuçta her sene çıkan iPhone'la birlikte yeni bir S E serisi görmüyoruz. Çıkış tarihine bakacak olursak aslında beklenen aylardan bahsedeyim. Mart ve Nisan ayında çıkacağını söyleyebilirim. Tabii bu iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört olabilir ama kesinlikle Mart ve Nisan ayında göreceğimiz bir lansman içerisinde iPhone S E dördü görebiliriz çok rahatlıkla. Yani kesin bir tarih veremiyorum ama Mart ve Nisan ayında bekleyin derim. Hatta şöyle söyleyeyim, sızıntılarda iki bin yirmi dört yılında çıkacağı söyleniyordu S E dördün. Şu an için iki bin yirmi üç yılına düşmüş durumda ve az önce dediğim gibi Mart ve Nisan aylarında muhtemelen iki bin yirmi üç yılında olduğunu düşünebiliriz. Evet, çıkış tarihi kısacası buydu. iki bin yirmi üç yılının Mart ve Nisan ayında iPhone S E dördü görebiliriz. Evet, fiyata gelince iPhone S E dördün fiyatı ne olur sorusuna şöyle bir cevap vereyim. dört yüz kırk ve dört yüz elli dolar arasında bir fiyat bekleyebiliriz. E malum artan maliyet fiyatlarını da düşünecek olursak Türkiye fiyatından zaten bahsetmiyorum. Yani dört yüz ila dört yüz elli dolar diyelim en iyisi. O civarda bir fiyatı olacaktır bu. Ama birazdan bahsedeceğim değişiklikler, tasarım, ekran ve kamera konusundaki değişikliklerden dolayı belki dört yüz dört yüz elli dolar gerçekten makul görülebilir. Sonuç itibariyle ufak tefek de olsa yeni güncellemeler ve yeni tasarım anlayışı var. Diğer bir konuda aslında ekranla alakalı. Şimdi dört nokta yedi inç diyebiliyoruz değil mi biz iPhone S E serisine? dört nokta yedi inç birçok kullanıcı için, kompakt telefon arayan için bence oldukça iyiydi. Benim için de iyi küçük telefon arayan için ama şöyle bir şey var. Değişken bir ekran oranımız var. beş nokta beş, beş nokta bir, altı nokta yedi, altı nokta bir inç gibi ekran boyutları olduğu söyleniyor. Bunlar bir söylenti. Birazdan ekranda bir Twitter göreceksiniz. Orada beş nokta yedi inçin son sızıntı olduğu söyleniyor. Yani son sızıntı ne demek? Şu an güncel sızıntılar arasında beş nokta yedi inç olacağı söyleniyor iPhone S E dördün. Bu da ne demek? Eski kompakt telefon tasarımının olmayacağı anlamına geliyor. Daha ince çerçeveler, daha büyümüş bir ekranla birlikte yeni bir tasarımla görebiliriz iPhone S E dördü. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce dört nokta yedi inçlik ekran boyutu iPhone S E serisi için, yani giriş seviyesi iPhone S E için ideal miydi yoksa artık büyümesi mi gerekiyordu? Sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlara bekliyorum. Ama küçük de bir detaydan bahsedeceğim. Ekran konusunda beklentiniz varsa bence bunu tamamen kafanızdan silin. Çünkü O L E D bir ekran olmayacak. Yeni nesil bir ekran olmayacak. Yani X D R ekranlar, yeni çıkmış işte Retina ekranlar falan beklemeyin. Yine Liquid Retina H D ekran göreceğiz. Bu sızıntılar nedense çok yoğun geçiyor. Bu söylenti de değil, sızıntı olduğu kesin. Yani biz burada beş nokta beş de görsek, altı nokta bir de görsek yine L C D bir ekran göreceğiz ve Retina bir ekran göreceğiz. Tasarım konusuna gelecek olursak tasarımda bir değişiklik var. Zaten az önce de söylediğim gibi Ekran dört nokta yedi inçten büyüyecek. beş nokta beş, beş nokta yedi inçe çıkacağına göre. E burada ne olmuş oluyor? Tasarım değişmiş oluyor. Neden tasarım değişmiş oluyor? Şundan bahsediyorum. E haliyle iPhone on iki, on üç mini'nin bir tasarımına benzemesi gerekiyor eğer ekran büyürse. E bununla birlikte Face I D'nin de geleceğini düşünürsek, Touch I D'nin de kalkacağını düşünürsek, yani eğer yedi ve sekiz Plus gibi bir telefon kasasıyla gelmezse eğer yeni bir tasarımla gelmiş olacak. Dediğim gibi Face I D bileşeni görebiliriz, Touch I D'nin kalktığını görebiliriz ve ekranın büyüdüğünü görebiliriz. İnce çerçevelerle güzel bir ekran görebiliriz. Zaten öyle bir tasarımda iPhone on iki on üç tasarımındaki bir telefonda O L E D göremememizin sebebi ucuz olması olacaktır. Ve birazdan da bahsedeceğim, kamera konusunda tek lensli bir kamera olacak arka tarafta. Yani alışılagelmiş bir tasarımda farklı bir tasarım göreceğiz iPhone S E için. Tasarım konusunda ekranda az önce beş nokta yedi dedim ya, zaten ekranda da görüyorsunuz Twitter paylaşımı var. Burada da beş nokta yedi inçlik bir ekran olacağı söyleniyor. Bu da bir olasılık, bir söylenti, belki sızıntı da olabilir. Şu anlık bir kesinlik bir değeri yok. Ama beş nokta yedi inç kompakt bir telefon için bence çok büyük. Yani burada belki beş nokta bir ya da beş nokta beş inçlik bir telefon aslında S E serisinin devamı için ideal bir boyut olabilir. Tabi bunlarla da kalmayacak. Yerine tabii ki yine bir beş G modemi de gelecek, yeni bir işlemci gelecek ve dört ya da beş gigabaytlık bir RAM modülü olacak. Yani tasarım konusunda diyeceklerim bu kadar. Sonuçta eski bir tasarım. Yani Touch I D'li modelin, geniş çerçeveli modelin şu an günümüzde oldukça eski olduğunu söyleyebilirim. Yeni nesil telefonlara ve iPhone'lara bakacak olursak evet, bu tasarım oldukça eskimiş durumda. Yani o yüzden iPhone S E dört için gerçekten bir tasarım değişikliği ben bekliyorum. Umuyorum siz de bekliyorsunuzdur. Depolamaya gelecek olursak da iPhone S E üçte altmış dört gigabaytlık bir depolama vardı değil mi? Başlangıç olarak altmış dört gigabaytlık bir depolama bence az. Günümüzde oranla gerçekten az. Şu an oynadığımız oyunlar neredeyse üç gigabaytlık yerler kaplıyor ve indirdiğimiz application'lar büyük oranda yer kaplıyor. O yüzden altmış dört gigabaytlık depolama yerine iPhone S E dörtte biz bence yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir başlangıç görmeyi bekleyebiliriz. Bence bu daha da mantıklı olur. E haliyle S D kartın takılmadığını da düşünürsek zaten yeterli olmuyor. iki bin yirmi iki yılında bir cihazlara baksanıza, yani diğer üreticilere baktığınız zaman geri seviyesi telefonlarda bir terabayta kadar hafıza yükseltebiliyorsunuz. O yüzden belki de yüz yirmi sekiz en az olması gereken depolama diyebilirim. Yani kısacası bu nedenle iPhone S E dördün yüz yirmi sekiz en az olması gerekiyor. Bence kayda değer diğer özelliklerden, diğer beklenen özelliklerden biri de fiyatı olması gerek. Fiyatının düşük olacağını zannetmiyorum. Yani üç yüz dolarla çıkacağını zannetmiyorum. iPhone S E iki bin yirmi ikiden pahalı olacak kesin. Ama bunların bir sebebi var. iPhone S E dördün birlikte geldiği özelliklere bakacak olursak yeni bir Face I D, yeni bir ekran, büyümüş bir ekran, ince çerçeveler ve yenilenmiş kamerayla birlikte geleceğini düşünürsek aslında burada bir dört yüz dört yüz elli dolar gibi bir fiyatla gelmesini bekleyebiliriz. Bu da makul olurdu, yeni bir özellik de gelirse. Ama bu saydığımızın hiçbiri gelmeyip yine eski tasarımla aynı özelliklerle sadece yenilenmiş işlemciyle gelip dört yüz dolara satılırsa evet, burada bence Apple'ı bir durup düşünmesi gerekecek. Çünkü kimse kolay kolay iPhone S E dördü almayacaktır. Yani ekran konusunda bir sürü şey anlattık. dört nokta yedi inç evet kompakt bir telefondu. Birçok kişinin hayran kaldığı küçük, elde kolay taşınabilir, hemen kolay kontrol edebilen bir ekran boyutuydu.
Birçoğunuz da seviyor kompakt telefon olmasını. Ben de keza seviyordum ama günümüze göre artık bu telefonların biraz daha büyümesi gerektiğini düşünüyorum. Sizi de yorumlara bekliyorum. Son konu da kamera olacak. Kamera konusunda bir sızıntı yok. Bir söylenti de yok. Ama tahmin etmesi çok da zor değil. Sonuçta Apple'ın iPhone S E dört serisi muhtemelen yine aynı giriş seviyesi bir iPhone olacak. iPhone'a geçmek isteyenler ya da biraz daha küçük telefon kullanmak isteyenler, biraz daha az özellikli telefon kullanmak isteyenler için bir aslında sunum olacak iPhone S E dört. E bu durumda biz burada çift lensli bir kamera görmeyi beklememiz mantıklı olmaz. Öyle değil mi? Ucuz bir iPhone olacağı için. Burada yine on iki megapiksellik Apple'ın standart taşmış olduğu bir kamerayla lensle birlikte tek bir lens göreceğiz muhtemelen. Tabi daha gelişmiş, daha geliştirilmiş belki portre modu, bokeh modu gibi efektleri de kullanacaktır yeni nesile odaklı. O yüzden kısacası tek lens görebiliriz. Ama Apple bizi belki şaşırtabilir. Yanına belki bir ultra geniş açı kamera daha koyabilir. Böylelikle iki lensli bir kamera görebiliriz. Sadece benim fikrim tek lensli olacağına eminim. Ve fiyat konusunda da makul olması gereken diğer bir konu da bence işlemci konusu. Yani biz burada yeni nesil bir işlemci bekleyemeyiz dostlar. Yani bu mantıksız olur. Tutup da içine A on altı koymaları doğru olmazdı yeni çıkacak iPhone on dört ile birlikte. O yüzden iPhone S E dördün içerisinde tahminimce yine A on beş işlemci olacağını düşünebiliriz. Çünkü diğer yükseltmelere bakacak olursak beraberinde iPhone on dört gerçekten A on altı ile birlikte çıkacak olursa beklemek mantıklı olmaz. Hatta iPhone on dört videolarını izleyenler bilir. iPhone standart iPhone on dörtler bile şu an A on beşte gelecek. Sadece Pro'lar A on altı ile birlikte gelecek. E bu durumda S E dördün içerisine A on altı koyulmayacağı için belki A on beş X, belki yine A on beş işlemci ile birlikte gidilecektir. Neyse, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.